Tasarruflu Mutfak'tan herkese merhabalar. Bugün sizlerle ısırgan otu kavurması hazırlayacağız. Hemen yapımına geçelim. Yemeğimiz için bir bağ ısırgan otunu güzelce yıkayalım ve ayıklayalım. iki adet de soğanın kabuklarını soyalım ve sebzelerimizi doğrayarak işe başlayalım. Önce soğanlarımızı normal yemeklik küp şeklinde doğrayalım. Isırgan otlarımızı da ince ince kıyalım. Bu şekilde sebzelerimizi hazırlayalım. Yemeğimizi yapacağımız tencereye altı yedi yemek kaşığı sıvı yağ koyalım ve doğradığımız soğanlarımızı iyice kavuralım. Yarım yemek kaşığı salça, yarım yemek kaşığı toz kırmızı biber ilave edelim, kavuralım. Üzerine doğradığımız ısırgan otlarımızı ilave edelim ve iyice karıştıralım. Kapağını kapatıp biraz ısırgan otlarımızın pişmesini bekleyelim. Daha sonra üzerine iki yemek kaşığı yıkadığımız pirincimizi ilave edelim. Yarım tatlı kaşığı tuz ilave edelim. Tekrar karıştıralım ve yaklaşık bir su bardağı kadar su ilavesi yapalım. Daha sulu olmasını istiyorsanız su miktarını arttırabilirsiniz. Ben çok sulu olmasını istemediğim için sadece bir bardak su koydum. Ve bu şekilde pirinçler yumuşayana kadar pişirelim. Yemeğimiz pişti. Altını kapatalım. Bir on beş yirmi dakika dinlendirdikten sonra servise hazır. Hemen servis tabağımıza alalım. Pirinçli ısırgan otu kavurmamız gayet güzel oldu. Sarımsaklı yoğurt eşliğinde çok daha lezzetli olacak. Şimdi üzerine birkaç yemek kaşığı sarımsaklı yoğurt dökelim. Bu şekilde lezzetine lezzet katıyor bu yemek. Denemenizi mutlaka tavsiye ederim. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Diğer videolarım için kanalımı ziyaret edip abone olabilirsiniz. Bu tarifi de denemenizi mutlaka tavsiye ederim. Afiyet olsun.